Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen durdurun, okuyun. Seri <coughs> üç tane üçer üçer, beşer beşer e, video çekeceğim. E, bu videolarda iki bin yirmi beşte inşallah güzel olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, birinci e, videomuzda demir çelik sektörü var. Demir çelik sektöründe Ereğli ile başlıyoruz. Hızlı hızlı çekmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şurası şöyle yapalım. Mıknatısımızı güçlendirelim ki bizi yanıltmasın. Evet, düşeni kırdı. Kırdıktan sonra içini alıyormuş gibi yaptı. Şimdi de R S I aldı. Gidecek yeri var. M A C D e, güzel. A T R sıfır altmış sekiz, sıfır altmış sekiz yirmi beş. Evet, A T R'ye göre tıkır tıkır gidecektir. yirmi beş, yirmi altı desek yirmi altı buçuklar, yirmi altı doksanlar. Evet. Şimdi destek ve dirençleri verelim. Birinci gelece-, birinci, e, yerimizi burası verelim. Yani yirmi yedi. E, altta destek olarak artık yirmi beş kırkı verelim. yirmi beş kırkın altına da düşmesini istemeyelim ama yine de biz, e, yirmi dört yetmişi de bir destek verelim. Hayalimiz de şu olsun arkadaşlar, buradan gelsin gitsin gelsin. Yani şöyle şöyle yapsın, şöyle yapsın, şöyle yapsın. Burada kırıldıktan sonra yirmi yedi küsürler kırıldıktan sonra siz hedef istiyorsunuz. Hedef olursa güzel olur diyorsunuz. Peki hedefimizi de verelim. Şöyle yapalım. Fazla da hayal kurdurmayalım. Şöyle yapalım. Buraya bir şöyle biraz aşağıdan olsun. Bizim olsun. otuz bir diyelim. A T A seviyesini unutmayalım. otuz on ikinin üstünde olur diyelim. <coughs> Evet. Ereğli'yi çektik. Destekleri verdik. iki dakika gitmiş. Ee, üçüncü videomuz, yani ikinci hissemiz Kıraç Galvaniz. Kıraç Galvaniz'i de Kıraç galvanizi de çekelim. Kıraç galvanizi kaçırmış mıyız? Kaçırmışız. R S I şişmiş. Ee, maalesef yapacak bir şey yok. Bazen böyle oluyor. Yeterli mi? Kıraç galvaniz. Biz yine de desteğimizi, direncimizi verelim. Bir defa artık burası yirmi dokuz otuz destek oldu. Yapacak bir şey yok. Yani kaçan balık büyük olur. Onun üstünde kaldığı sürece R S I düzeltmesini mutlaka yapacaktır. Yani buradan e, çok fazla gitmemiş. E, şöyle yapalım. R S I düzeltmesini nereye kadar yapabilir diye. Şöyle altın oran burası ama bu, bu düzeltme çok e, yıkıcı olur. Onun rengini değiştirelim. Beyaz yapalım. Evet, yirmi beş yetmiş bir tane de şöyle yapalım. Evet. Ve bir tane de şöyle yapalım. yirmi yediler, yirmi altılar, yirmi beşler destek diyelim. yirmi dokuz otuzun üstüne düşmediği sürece, otuz, yirmi dokuz otuzun altına düşmediği sürece de hedefi o otuz dört A T H seviyesi otuz dört kırk altı diyelim. Çünkü otuz dört kırk altıdan sonra çanak oluşturur. Şimdi son hissemiz Koca Er Çelik. Yanlış yazdık. Ve dört dakika bitti. beş dakikada da bitirelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Kocaer hissesi yüz doksan bir bölündü. Şöyle bir kanalımız var. Onu çizelim. Fazla da hatta tamdan çizelim. Şöyle bir kanalımız var. Evet. Bu kanalın içine girmediği sürece stres, sıkıntı yok. Desteklerimizi atalım. on üç altmış, on üç altmış bir destek diyelim. Yukarıda direncimiz on dört yetmiş dokuz diyelim. on dört yetmiş dokuzun altında bir destek direnç arası artık on dört on ikinin altına düşmezse yukarıya doğru adım adım gidecektir. Ee, on altı altmış üç. Şimdi arkadaşlar ee, Kocaer'le ilgili bölündüğü için genelde bölünen kağıtlar dinlenir. Son mumları yakınlaştırıp bakalım. Şöyle yapalım. Şurası bizim için önemli. Burada çanak yapar mı diye Düşünebiliriz. Çanak yaparsa daha farklı olur. Adım adım gitmekte yarar var. Buradaki hedefi olan şuradaki şöyle bir hedef yapmıştı. Hedefini tamamlamış mı bakalım. Şöyle getirelim. Şöyle. Evet, hedefinde üstüne gitmiş. Buralar hedefiymişti. Şimdi artık iki üç tane alta düşmesin. Alta düşmediği gibi on dört elli dokuz, on dört yetmiş dokuzların üzerinde atarsa on beş yetmiş üçler, o zaman on beş yetmiş üçlerin üstünde iki günde kalırsa tadından yenmez. Arkadaşlar ee, bu üç hisseden sonra üç hisse daha, e, dört hisse çekeceğim. E, bu hisseler Patek, Logo, Miatek, Aselsan olacak. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı günler.